Bilmiyorsun. Elif lam takısı burada cezimli izhar-ı kameriye şeklinde telaffuz etmemiz gerekiyor. Ve nesûkul mücrimine. Kul mücrimine kalın olarak okuduk. Cim harfi galgale harflerimizden bir tanesidir. Peki şuna hepiniz cevap verebilirsiniz. Galgale harflerimiz kaç taneydi arkadaşlar? üç tane mi? dört tane mi? beş tane miydi? Bunu yazabilirsiniz hemen. Kudbicedin harflerimiz kaç taneydi? beş tane Sevilay abladan geldi. Z'den beş geldi. Nuracı beş. beş tane. Evet. Peki bu harflerimiz arkadaşlar şöyle söyleyelim. Kaf, D, Dal, B, Cim harfleri. Burada da Cim cezimli geldiği için Mert takibin için teşekkürler. Mücrimine şeklinde okuyuş yapılması gerekiyor ki cim harfi galgala harflerinden bir tanesidir. Mim harfini uzatan asar var. Bunun ismi arkadaşlar gizli bir eliftir. Bir arkadaşımızın tabiriyle de hanimiş bakayım. Aslında hanimiş bakayım benim TikTok şeydeki Twitter'daki hesabımın ismi. Arkadaşlar gizli bir elif, yani görmediğimiz bir elif var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Meddi tabi yapıyoruz. İla cehenneme virde. Arkadaşlar lam harfini uzatan ekranımızı yakınlaştıralım. İla cehenneme virde. İla cehen Aleykümselam. Lamı uzatan yine bir asar var. Meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Cehenneme cehenneme virde. Arkadaşlar nun harfinde ne yaptık? İdgam-ı misleyin meal gunne yaptık. Bir buçuk iki elif miktarı kadar tutarak burada cehenneme şeklinde ne yaptık? Nun harfini tutarak gunneli bir şekilde okuyuş yaptık. Peki hangi harfleri başka tutuyoruz? Mim harfini de tutarak okuyoruz. Bu iki harfimiz arkadaşlar idgam-ı misleyin meal gunnedir. Lütfen sizlerden tek isteğim şu. Hocam idgam ne demek, misleyin ne demek, bunları sorabilirsiniz. Bu kuralın ismi ne diye sorabilirsiniz. Hepsini tek tek cevap veririz. Sadece anlamadığınız yerlerde lütfen susmayın. Yayına bu noktada katılabilirsiniz.
Aleykümselam Zilan abla, hoş geldin. Bakın arkadaşlar burada virde. Virde dudaklar ileride. Ra harfi kalın olarak okunmaz. Çünkü bir önceki harfimiz kesreli. Virde. Dal harfi ince. Hocam burası virden olması gerekirken niçin virde? Arkadaşlar burada çünkü durak var. Harfi metten elif gelmiş. Tenvin gider. Üstün olarak kalır. Bu kuralımızın ismi meddi tabidir. Ama meddi ıvaz da diyebilirsiniz. Yani arkadaşlar burada tenvin ortadan kalkıyor. Orası anlaşılmıştır umarım. La yemlikune, la yemlikune. La'yı uzatan yine met harflerimizden elif geldi. Bir elif miktarı uzattık. Meddi tabi yaptık. Yemlikune. Kef harfimizde Songül takibin için teşekkür ediyorum abicim. Kef harfi bazen arkadaşlar şöyle yapalım da arada bir burayı da gösteririm size. Boğazın alt tarafı, ortası, ön tarafı, burası dilimiz, dilimizin kök noktasında işte bu kef harfi var. Çıkartırken de burayı kullanarak çıkartmamız gerekiyor. Yemlikune şeklinde. Aysel güzel takibin için teşekkürler. Bir elif miktarı uzatıp meddi tabi yaptık. Peki yine hocam buranın arası açık. Ben burayı la yemlikune diye durup sonra şefa diye geçebilir miyim? Hayır arkadaşlar, geçiş yapamazsınız. Direkt nun harfinden buradaki şin harfine geçiş yapmanız gerekiyor. La yemlikune şefaate şefaate. Ş harfinde idgam-ı misleyin ne vardır? Bilagun ne vardır? Buralarda aleykümselam Zeynep hoş geldiniz. İdgam-ı misleyin bilagune. Kıymetli arkadaşlar teşekkür ediyorum e, hediyeler için. Hediyeleri isterseniz bir miktar durdur, durduralım. Çünkü ekranı tam olarak göremiyordur bazı arkadaşlarımız. Ee, arkadaşlar aramıza ilk defa katılanlar anlamadığınız yerlerde arada bir sorabilirsiniz. Hatalarınız, mahreç noktaların not, noktasında eksikleriniz vardır. Bunları sorduğunuzda tekrar tekrar sizlere inşallah anlatırız. Teşekkür ediyorum anlayışınız için. Rabbim hepinizden razı olsun arkadaşlar. Şefaate. F'yi uzatan met harfi var. Bakın bu bir elif miktarı dediğimiz bir parmağı kaldırıp tekrardan yerine indirinceye kadar uzatılması gereken bir konudur bu. Bir elif miktarı uzatılan bir e, kural. Meddi tabi. Şefaate İlla şunu biraz indireceğim. Evet. İlla. Peki arkadaşlar buradaki şeddeli harfimiz biraz önce söylemiştik. Şeddeli harflerde iki tane kuralımız vardı. Mim ve nun şeddeli harf. Onun haricindeki diğer şeddeli harfler idgam-ı misleyn bila gunneydi. Peki burada mim ve nun gelmiş mi? Hayır. Biz de burada ne yapıyoruz? İlla menittehade şeklinde okuyuş yapıp bir elif miktarı da burayı uzatıyoruz arkadaşlar. Evet. Meddi tabi var. Kün feyekün ablacığım. Menit. Peki o zaman burayı ben söylemiyorum. Sizler söyleyin. Buradaki kuralımızın ismini arkadaşlar yazabilir misiniz? Aleykümselam Hüseyin hocam, hoş geldin. Buradaki kuralımızın ismi nedir? Kar kale. Kalgale mi olur acaba kün feyekün? Menit tehade dediğim yerde T harfinde şedde var. Burada hangi tecvid kuralı var? İdgamı bila gunne olmaz. Burayı karıştırıyorsun herhalde Nuracı. Burada idgamı misleyin şedde olduğu vakitte misleyin olması gerekiyordu. Yani idgamı misleyin bila gunnedir. Evet. Eksiğimiz misleyin olması. Tuğba hoş geldin. Bravo, idgamı misleyin bila gunne diyen arkadaşlar. Salikatul Ukba zaten bu işi çok iyi biliyor. Kamran ablan. Estağfurullah, pardonluk yok. Hatalarımızı beraber düzelteceğiz. Eksiklerimiz olacak. Menittehade inde. Peki arkadaşlar şöyle söyleyelim. Burayı ben anlatmadan sizler de yazarsanız sevinirim. Buradaki sakin nundan sonraki gelen işte bu harfimiz on beş tane ne harfiydi? on beş tane. Tamam, orayı o nokta misleyin unuttuk. Anlaşıldı orası. O konuyu kapattık. Unutabilirsin dedik. Orada kalmıyoruz. Geçmişte kalmıyoruz. Önümüze bakıyoruz. Bak önümüzde ne var? Sakin nundan sonraki gelen biz neydi? Papatya ablacığım teşekkürler. Sakin nundan sonraki gelen harfimiz ihfa harfiydi. Lütfen şu anlattığım tecvid kurallarına böyle birazcık odaklanırsanız yorum yapamıyorsun. Bir şeyleri keser misiniz? Muhtemelen arkadaşlar bazen bir kısıtlama var. Ondan dolayı yorumlar düşmüyor. Bazen e, takipçilerle de alakalı bir sıkıntı olabiliyor. Gül göndermeyin. Keşfeti kapatır. Sizlerden tek isteğim bunu göndermeyin. Sadece yayını beğenmeniz benim için kafidir. Hediye istemiyorum lütfen. Sadece yayını beğen, beğenin.
Evet, bildirim yeni geldi. İnde Zilan ablacığım hediye göndermeyelim. Ablacığım sadece yeni beğenelim, olur mu? Teşekkür ediyorum. Bak gördünüz. İnde arkadaşlar sakin nundan sonra bir, bir sıkıntı olduysa kapatıp açabiliriz. Ee, bir de yayındaki arkadaşlar gerçekten gül göndermeyelim. Bu noktada sıkıntı oluyor muhtemelen hesapla alakalı. Çünkü yükselmediğinin farkına vardım. Şöyle yapalım, yayını kapatıp tekrar açalım. Hemen hem bildirim gitmeyen arkadaşlara bildirim gitmiş olsun. Hem de açıp kapatmada belki de faydasını görebiliriz. Çünkü bir sonraki harfimiz neydi? Arkadaşlar şeddeli bir harf. Cezimli harflerde uzatmıyorduk. Hatırlamadınız mı kuralı? Hiç aşağıdan da yazmıyorsunuz. Hocam birincisinde uzatılır, ikincisinde ise direkt dalış yapılır. Nasıl dalış yapıyorduk arkadaşlar, hatırlar mısınız? Eski derslerimizde sanayi tüpüyle bir sonraki harfimize dalış yapıyoruz. Evet, burası tamam. İdgam misliğin bilagun neydi? Devam ettik. Ve kâlu ittehazerrahmanu veleda. Birer elif miktarı uzattık. Tüpsüz dalış yapıyoruz. Biz tüplü yaptık Kamuran abla. Sanayi tüpüyle. Evet. <clears throat> Şöyle yaptık. Hareketsiz bir elif lam takısını gördük ya, bir sonraki harfimiz şemsi harftir. Arkadaşlar yani şeddeli bir harf. İdgam-ı misleyin bilagunne kalın olarak okunması gerekiyor. Üstün burası fethalı. Biz de burada kalın olarak ra harfini okuduk. Aleykümselam Pakize abla. Pakize olması gerekiyor. Kürşat takibin için teşekkür ediyorum. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا مَنُ وَلَدًا da bir elif miktarı kadar fazla değil aleykümselam. Burada da meddi tabii var. Burada da meddi tabii var. Duruşlarda ne dedik? Tenvini kaldır artı ortadan bir elif miktarı uzat. Meddi tabii yap. Veleden geçiş yaparsan uygulanır. Duruşlarda ve kâlu ittehazerrahmanu veledel veledel geçiş yaparsak burada tenvinden sonraki gelen harfimiz idgam-ı bilagunne olduğu için buradaki lam harfini şeddeleyerek okumamız gerekiyor. Tenvinin nununu da ortadan kaldırmamız gerekiyor. Ama duruş yaptığımızda sadece meddi tabili veleda şeklinde okuyuş yapılır. Kıymetli kardeşim Gamze teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yusuf hoş geldin. Takibin için teşekkürler.
Lekad ci'tum şey'e. Arkadaşlar dal harfinde ne yaptık? Lekad, yani galgale yaptık. Ci'tüm. Burada en büyük hatalarımız sanki böyle galgale yapılır gibi yapılıyor. Yani C şeklinde böyle sesi e, hıçkırık bir sesi gibi sesi sert bir şekilde veriyoruz. Daha sonrasında kesip ne yapıyoruz? Diğer harfe geçiş yapıyoruz. Lekad ci'tüm. Galgaleyi yaptık. Hemzemizi yaptık arkadaşlar. Mimin halinden bahsedelim birazcık. Cezimli bir mim gördükten sonra burada şöyle bir okuyuş yapmıyoruz. Lekad ci'tüm şey'en itte. Tutmuyoruz mim harfini. Çünkü arkadaşlar bu harfimiz şöyle bir harf olsaydı tutulurdu ve böyle bir harf olsaydı tutulurdu mim ve b'de. Onun haricindekilerde tamamen mimin izharını yapıp ne yapıyoruz? Açığa çıkartıyoruz. Ee, Gamzeli kardeşim Allah senden razı olsun. Fakat hediye göndermesek sadece yayını beğenip takip etmemiz bizim için kafidir. Ne yaptık? Mimin izharı yaparak açığa çıkarttık. Laqad ci'tum şey'en itte şeklinde okuyuş yaptık. Evet, e, itta dediğimiz yerde peki arkadaşlar burada hangi tecvid kuralı var, bunu yazar mısınız? Helin takibin için teşekkür ediyorum. Gamzeli kardeşim Allah razı olsun. <clears throat> Ee, ne var burada? Hangi tecvid kuralı var? Hayır hayır, şeddeli, şeddeli harfimizde ne var? Bunu yazabilir misiniz? Şeddeli dal harfinde hangi tecvid kuralı var? Bunu yazın. Hı, şöyle yapalım da yalandan bir hedef koyalım. Daha sonrasında bizim keşfetimizi kapatmıyorlar. Şu kapatıp açmıyorlar. Evet arkadaşlar burada hayır, burada galgale yoktur. İdgam-ı misleyin bilagu ne vardır arkadaşlar? Bu niye oturmadı sizde? O kadar anlatmama rağmen burası niçin sizlerde oturmadı? Kıymetli arkadaşlar lütfen şöyle bir işinizi gücünüzü bırakın. Buraya bir adapte olur musunuz? İki tane harfimizi unutmayın. Nerede görürseniz görürseniz görün. Bu iki harfimiz şeddeli ise idgam-ı misleyin malugu nedir?
Onun haricindeki diğer şeddeli harflerimizin tamamı artık dilimde tüy bitti. Diyorum ki mim ve nun hariç diğer yirmi altı tane harfimiz idgam-ı misleyin bilagu nedir? Dedim ya hocam eksiklerim varmış, düzelecek. Hocam ben yeni tecvid öğreniyorum. İşte Zeynep Hanım tam yerindesiniz. Teferruatıyla anlamayacağınız şekilde değil, en güzel şekilde anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah istifade edersiniz. Anlamadığınız yerlerde lütfen sorun. Aramıza ilk defa katılan kıymetli kardeşlerimden de Rabbim ebeden razı olsun. Burada idgam-ı misleyin bilagu ne var? Bak Zeynep Hanım aramıza ilk defa katıldınız. Biraz önce buraya anlatmıştım. Sizin için tekrardan anlatacağım. Ee, Aysel teşekkür ettim. Arkadaşlar ayet sonu duraklarda duraklarda durmak istiyorsam bu tenvini ortadan kaldırıp sadece üstünlü bir şekilde duruş yaparım. Onun şartları şu. Ayet sonu olacak, harf-i metten elif olacak ve tenvin olacak. İşte bu noktada tenvin ortadan kalkar. Burası itten değil itte şeklinde duruş yapılır. Evet, Mevlam hepinizden razı olsun. Şöyle devam edelim. Anlaşılmışları anlamadığınız yerlerde soruyorsunuz. Lütfen beni tekrar tekrar bunu söylettirmeyin. Tekâdü's sema, tekâdü's semâvâti. Arkadaşlar bir elif miktarı uzatıyoruz. Bak tecvid kurallarında şu var. Anayasadır bu arkadaşlar. Kesinlikle üç tane harfimizi ezberlemek lazım. Evet, ismi meddi ıvazdır. Duruşu meddi tabidir. Şengül Hanım, ona dikkat edelim. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir şey görüyorsanız arkadaşlar, hiçbir tecvid kuralına hakim olmadıysanız şöyle hareketsiz bir elif lam takısı gördüğünüzde bu kuralımızın ismi hemen not et, kalem kağıdın varsa buraya idgam-ı şemsiye de. İdgam-ı şemsiye. İdgam katmak demek arkadaşlar. Bu da şemsiye harfi olduğu için bunu buna katmamız gerekiyor. Bravo. İdgam-ı şemsiye. Muhammed Salah Gardenya. Peki arkadaşlar, ben olmayan bir şeyi size burada anlatıyorum. Yani şu an önümde yok. Peki bu cezimli olmuş olsaydı o zaman buradaki kuralımızın ismi de İzhar-ı kameri olurdu. Yani nedir? Açığa çıkart lam harfini ve bir sonraki harf sadece harekeli olur. Ama idgam-ı şemsiye de ne yapıyoruz? İdgamı katıyoruz ve şemsiye harfler şeddeli olur, unutmayın. Kameri harfler ise her zaman böyle harekeli olur sadece. Şedde olmaz. Anlaşıldı mı burası?
Lidya takibin için teşekkür ediyorum. Burası net anlaşıldığını düşünüyorum ve sonraki yere geçiş yapıyoruz. Ma'yı uzatan vav burada mim harfini uzatmış. Meddi tabi yapmış. Arkadaşlar bir elif miktarı uzatıyoruz. Buradaki asar dediğimiz şöyle asar yani gizli bir elif demek. Buradaki vav ise mukadder bir yağdır. Bizim için çok önemli değil. Sadece bir elif miktarı uzatıp meddi tabi yapıyoruz. Hem vav harfinde hem de mim harflerinde. Ben hiç bilmiyorum ama sizler için de bir çalışma yapacağım. Elif Ba'dan başlayacağım. Böyle harfleri sizler için teker teker Elif, B, T, F, cezim, ortadaki haller, sondaki haller. Arkadaşlar gerçekten buraya gelip de kalamayan arkadaşlarımızın çoğu Kur'an-ı Kerim'i bilmeyip ya ben zaten Kur'an bilmiyorum, tecvid mahreç bilsem neyime yarar deyip çıkıyorlar. Dolayısıyla belki sabah derslerimiz böyle Kur'an-ı Kerim olur. Akşam derslerimiz te- şey Elif Ba olur. Böyle bir değişiklik yapabiliriz gibi düşünüyorum. Böyle değişik düşünceler içerisindeyiz. Bakalım ya nasip. İnşallah. Zülüş takibin için teşekkür ediyorum. Neredeyiz? Ee, şöyle yapalım. Buraları yaptık. Benzer yerleri yaptık. Ve tahirrul cibalu hetta. Burada da var. Peki sabah şey yapmıştık ya arkadaşlar. Daha Taha suresini yapmıştık ya. Onun altından tabi tabi akşam yapabiliriz, sabah yapabiliriz. Yani bu tamamen bizim elimizde olan bir şey. Hangisine karar verirsek o şekilde yaparız. Yani daha çok hangi saatlerde insanlar daha fazlaysa biz de ona göre bir çalışma yaparız. Aleykümselam Hülya, hoş geldin. Hocam kameriye nasıl oluyor? Tekrardan anlat. Aa bravo, kesinlikle anlatacağım senin için ablacığım. İşte bana böyle sorularla gelin. Arkadaşlar görüyor musunuz? Soru sorduğu vakitte ben çok seviniyorum. Baho takibin için teşekkür ediyorum. Evet, kameriye nasıl oluyor? Bak şimdi soran arkadaşım. Dikkat et burayı. Ee, şöyle elif lam takısı, iki tane elif lam takısı var. Tamam mı? Burada cezimli olarak gelirse elif lam takısı ishar kameri olur. İshar açığa çıkartmak, kameri ise bir sonraki harf kameri harftir. Dolayısıyla burada tahirrul cibale tutmuyorsun, gunne yapmıyorsun, şöyle bir okuyuş yapmıyorsun. Tahirrul gibi bir okuyuş yapmıyorsun. İşte bu kuralımızın ismi ishar-ı kameriyedir. İdgam-ı şemsiye ise hareketsizdir. Bir sonraki harf şeddelidir. Dolayısıyla hareketsiz şemsiye, cezimli olan ishar-ı kameriyedir. Not alırsan bir daha kesinlikle bunu unutmayacaksın. Kameri, bir sonraki harfimiz normal harekeli.
İdgam-ı şemsiye, bir sonraki harfimiz her zaman şeddeli. Mesela burada olduğu gibi bak elif lam takısı hareketsiz, bir sonraki harfimiz şemsiye ve ne diyoruz? Arkadaşlar şemsi harfler on dört tane, kameri harfler on dört tane. on dört tanesi elif lam takısından sonra gelir böyle şeddeli olarak. on dört tanesi ise İzhar-ı kameriden sonra gelir kıymetli güzel dostlar. Evet, size doyum olmuyor. Öyle mi? Duamızda, duamızda bitirsek olur mu bu akşamı? Şöyle kalben bir niyet etsek. Ya Rabbi ne sıkıntılarımız var, ne dertlerimiz var. Onca sıkıntılarımızın içerisinde şöyle güzel bir duayı amin desek olur mu? Hem dua ile bitirelim. İnşallah. Hadi bakalım. Hocam amcam vefat etti, cüzler kaldı. Onu bana özelden yaz da yarın öyle yapalım. Şimdi koordine olamayız bu şekilde. Sen bana yaz, ondan sonra halledelim Ukba, tamam. Hadi bakalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vaffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Va'fu anna ya Rahim, va'fu anna ya Kerim, vaghfir lena zunubana. Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente Mevlana fensurna alel kavmil münafikin. Ya Rabbi, burada yapmış olduğumuz dersler hürmetine, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimler hürmetine, Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed salatü selamlar hürmetine, hayır ve hasenatımızı, salih amellerimizi yüce katında en güzel şekliyle kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bunlardan hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif, pak ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle Allah'ım. Ya Rabbi, diğer bütün peygamberlerin, ehli beytinin, ezvacı tahiratın, ashab-ı kiramın, tabiinin, alimlerin, şehitlerin, ahirete göç eden gazilerimizin ve burada şu an amin diyen kıymetli kardeşimin ahirete göç edenlerinin ruhlarına hediye eyledik.
Ya Rabbi ruhlarını hediye eyledik, kabul eyle Allah'ım, kabul eyle Allah'ım, kabul eyle Allah'ım. Şu anda duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin cümle geçmişlerinin ruhuna de hediye ediyoruz Ya Rab. Hissedar eyle Allah'ım, hissedar eyle Allah'ım, hissedar eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizleri senden başkasına muhtaç eyleme. Sana ve senin sevgine layık eyle Allah'ım. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizler bu kadar günahkar, hataların içerisindeyken bizleri de mübarek gün ve geceler hürmetine affeyle Allah'ım. Ya Rabbi ülkemizi ve İslam beldelerini rahmet, bereket ve inayetinle mamur eyle. Ülkemize huzur, emniyet ve güven ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Hastalarımıza şifalar ver ya Rab. Hastalarımıza şifalar ver ya Rab. Hastalarımıza şifalar ver ya Rabbi. Dertlerimize devalar, borçlar edalar nasip eyle. Görünür görünmez belalardan, güç yetmez, takat yetişmez, akla hayale gelmez musibetlerden cümlemizi lütfeyle. Ası Ya Rabbi lütfunla esirge ve muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'e bizlere lütfun ve keriminle dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamet günde şefaatçi, sırat üzerinde nur, cennete götüren bir refik, ateşten koruyan bir perde ve bütün iyiliklere ulaştıran bir delil ve imam kıl ya Rab. Ya Rabbi kabul olunmayacak dua ile sana el kaldırmaktan, insanlığa ve İslam'a faydalı olmayan bilgiden, bir Müslümana yakışmayan acizlikten, tembellikten, cimrilikten sana sığınıyoruz ya Rab. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i, bilhassa Allah rızası için amin diyen şu kardeşlerimin kalplerinde ne muratlar varsa güzelliğe tebdil eylemesi için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha. Temessülüm.